Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle No Limit sitenin yeni oyunlarından birisi olan Folsom Prison'a geldik ve direkt olarak satın almalı oynayacağız. Hiç oynamadım daha önceden, hiç denemedim. Direkt olarak deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok diye. Kaç x oluyor bu? 4 liradan 1500x. Aynen 1500x'lik bir satın alması var. 6000 lira değerinde. Alalım bir tane deneyeceğiz. Daha sonrasından bakalım duruma göre. Bana biraz şeyi andırdı. San Quentin'i andırdı. O tarz bir oyun olabilir. Göreceğiz arkadaşlar şimdi. Ha, ben bunu denemiştim lan. Ben bunu denemiştim. Bu yeni bir oyun değil. Bu çıkalı biraz oldu. Folsom Prison. Onları açtı, onları açtı, onları açtı. Biraz garip bir oyun yine, anlaması biraz zor bir oyun. Hamam böcekleri kafalarına göre dolaşıyor ve istedikleri deli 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 yerleri çarpıp buraları da açabiliyor. Bakacağız şimdi neler olmuş, neler olabilecek. 278, okey. Bildiğiniz San Quentin mantığında bir oyun da. Çok anlayamadım açıkça konuşmak gerekirse bu hamam böceklerin nerelere doğru gittiğini ve nasıl şartlar altında gittiğini. Bazılarının çok dolaşması gerekiyor. Bu buraya kadar geldi. 220. Bakalım. No Limit'in oyunlarını severiz bu arada. No Limit'in oyunları iyi olur ama yani iyi olması yeterli değil. Bana para kazandırması lazım. Yoksa ne yapayım iyi oyunu. Wild'lar çok iyi burada. Wild'ların üzerinden dolaşın biraz. Allah'ınızı sevdiklerim. Her şeyde 2x var, 3x var. Burası güzel para ödemesi lazım şimdi. Güzel. 1700. Bir tane daha satın aldırtacak bize en azından. 2700 verdi. Az verdi ama olsun. Sıkıntı değil. No Limits'ti bu ne zaman nerede ne yapacağı hiçbir zaman belli olmaz. Maksimum ödemesine falan bakmadık bu arada. Bu oyun garipti ya. Ben bu oyunu çok sevmemiştim. O yüzden böyle hatırlamıyoruz. Sevsek hatırlardık. Böyle üst üste kalmayın ama. Biraz değişik değişik yerlere gidin, biz de para kazanalım. 268. Okey, devam. Zor. Bu ne lan? Wild. 222 40. Olur.
Oo, şunda dolaşması iyi oldu. Bir tane daha geçsene şunun üstünden. Bir daha geç lan şunun üstünden, Allah'ın cezası senin. 4000, 4889. Oo, X-Face. Dolaş oğlum şunlarda. Nice. Bir kere daha dolaş. Olsun. Bu da güzel. 558. Verdiğimiz geri verdi en azından ya. Bunu okeyim ben. X-Face lazım o zaman bize burada, öyle mi? Bu da iyi verdi. Nerede o X-Face'lerimiz? Wild geldi. 500 de böyle. İyi. Bundan kar yaptık. Şeyde No Limits'te böyle kolay kolay kar yaptığımız oyun yoktur ha. İlk birkaç oyundan kar yapması güzel. Şimdi 10.000 lirayla başladık bu arada arkadaşlar. Hedefimiz 15.000 lira minimum. Eğer çıkartırsa bize amenna, başımızın üzerinde yeri var. Sağ olsun var olsun. Arkadaşlar bu arada hemen hatırlatmalarımızı da yapalım. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, bir problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazarsanız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Telegram'a ve YouTube yorumlarına özellikle özen gösterin. Çünkü ödül kazanma şansınız oldukça fazla. Yapmanız gereken şey Telegram'da aktif olmak ve YouTube yorumlarına biraz daha abanmak arkadaşlar. Ne kadar çok yorum, split. X-Face. Dolaşın oğlum şuralarda. Oğlum nereye gittin? Şuraya gel. Allah, buradan kaçtı şerefsiz. Şuraya gel lan. Aslara hiç gitmedik ya. Aslara gitse okeydi. 177. Ne olduk şimdi? %50-50'yi alacağız mecburen. Bunu alacağız. Artık neyse halin çıksın falin olayına dönüyor olay. At bir tane daha. Atmadı şimdi, sıçtık galiba arkadaşlar. Daha mı az hamam böceği var? Aa, bir white var mı sadece? Bir white olacak iş değil ya bu. En azından biraz daha ver de bir kere daha alabilelim aynısından. Benim şansım zaten %50-50'lerde yok.
Bakalım. Potansiyelini ben merak ettim. Kaç bin x'e kadar verebiliyor. Alacağımızdan değil de. 48 lira verdi işte. Bak tek white olunca böyle oluyor. Onun üçlü olması lazım. 3000 lira alamıyoruz. 80'e 20. Bundan alacağız o zaman. Kaç? 1400. 80'e 20'yi 4 liradan alabiliyoruz anca. Bu değil. Bu %1 şans, o hayatta gelmez. 80'e 20'de şansımın daha fazla olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yok tamam, yemedi o da. Burada da bir var. Ya abi ama bir sembolün iki tane ekstra vermesi çok farklı, saçma. Ona anlam veremiyorum. Ama hala gelebilir. Bir tane daha dudak düşebiliyor. Şansımızı denedik deriz ya en kötü. Oldu olmadı artık. Şansımızı denedik. Yapacak bir şey yok bunda. 88 80. Ama bak mesela bir tane daha geldi. Bu da artık şey oldu. Ekstra 2 döndürme. Bak bir tane daha geldi. Güzel. Aa, üçlü birden geldi. Allah Allah. Dolaşın oğlum o zaman. Madem böyle veriyorsunuz. 779 verdi. Çok bir şey vermedin ki be. Böyle bitti mi harbiden? Neyse, şanssızlık. Dediğim gibi yapacak bir şey yok abi. Böyle durumlarda oturup ağlayacağız. At bir tane daha. %20 şansın gücünü gösterelim. Okey. Dede neye günah işledin de seni hapse attılar ve garibim. Bunu hızlı hızlı geçeceğim. Bir tane daha gelmesi durumunda yavaşlatırız. White'lar white'lar yanlış yere gidiyor bu gerizekalı şey hep. Aa bak açılmadı. Son. Yok, yemedi. Beyler bayanlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar ve videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şöyle 3 tane de spin atalım çevirerek. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bye bye.